E, merhaba arkadaşlar. E, şimdi size e, şey göstereceğim. E, mesela şunu değiştirmeyi, onar. Şimdi burada onar yazması yerine ben başka bir şey yazmak istiyorum. Herhangi bir şey olabilir. Evet, ilk önce giriyoruz. Bandicam, Lang. Sonra buradan e, Turkish'i buluyorsunuz. Şimdi biraz aşağı iniyoruz. Hmm, nerede? Heh. Bunu da ben yaptım. Mesela şunu ben yaptım. Bir de şunu ben yaptım. Şimdi onar, e, buradaki onar bölmesini herhangi bir şey yazalım. Evet, bunu bilerek yazdım. Pencere bulu da e, yazalım. Bir dakika. Bunu yazalım. Ee, onun dışında başka bir şey yazmayalım. Yani şunu da şunu e, değiştirmiş olacağız. Şimdi videoyu burada kapatmam gerekiyor. Değişikliklerin uygulanması için bölüm ikiyi de koyacağım. Hemen koyayım, dur. Tamam arkadaşlar. Koyacağım. Görüşürüz.